Merhaba çocuklar, ben Özel Bilecik Edebali Şehir İlkokulu 2A sınıf öğretmeni Faruk Akdoğan. Bugün sizlerle 2. sınıf Türkçe dersinde Atakan Televizyon Seyretmek İstiyor metninin 3. 4. 5. ve 6. etkinliğini yapmak üzere karşınızdayım. Evet, sizler de hazırsanız hemen metnimizin etkinliklerini yapmaya başlayalım. Evet, öncelikle metnimizin 3. alıştırmasına bakıyoruz. 3. etkinliğine bakıyoruz. 3. etkinlikte aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını bulmacada bulup yerlerine yerleştirmemiz istenmiş. Evet çocuklar, öncelikle yapmamız gereken kelimelere bir göz atmak. Güz, kalp, vakit, surat, ufak, ilim, kıyafet, zorluk. Evet, kelimelerimiz bunlar. Bu kelimelerin eş anlamlılarını hemen bulalım. Görmüş olduğumuz bulmaca tablosunda karışık olarak verilmiş harfler arasında bu kelimelerimizin eş anlamlıları var. Öncelikle güz kelimesine bakıyoruz. Güz kelimesinin eş anlamlısı nedir çocuklar? Bir mevsim. Harikasınız. Tabii ki sonbahar. Onu da hemen şurada bulduk. Evet, birleştiriyoruz. Sonbahar, güz kelimesinin eş anlamlısı. Geçtik. Kalp. Kalp kelimesinin eş anlamlısı nedir? Evet, yürek. Evet, kalp kelimesinin eş anlamlısı da yürek kelimesidir. Onu da işaretledik. Geçtik. Vakit. Vakit çok geç oldu. Ya da vaktimizi boşa harcıyoruz. Ya da zamanımızı boşa harcıyoruz. Harikasınız. Zaman olacak. Hemen onu da belirginleştirdik. Evet, surat. Suratında sivilceler çıkmış ya da suratına top geldi gibi cümleler içerisinden anlayacağınız üzere surat eş anlamlısı nedir? Yüz. Geçtik buraya. Ufak. Ufak kelimesinin eş anlamlısı nedir? Tabii ki küçük kelimesidir. Harikasınız. Geçtik. İlim. Evet, şurada hemen dikkatinizi çekiyordur.
Bilim. Onu da işaretledik. Kıyafet. Tabii ki giysi. Harikasınız. Son olarak da zorluk. Evet, zor kelimesinin eş anlamlısı nedir? Güç. O zaman zorluk, güçlük. Yani bu zorluğun üstesinden gelebileceğini düşünüyorum. Ya da bu güçlüğün üstesinden ya da gelebileceğini düşünüyorum. Ya da problemi zorlukla yaptı ya da güçlükle. Evet, zorluk, güçlük diyoruz. Ve etkinliğimiz henüz bitmedi. Etkinliğimizin bir sonraki aşamasına geçiyoruz. Evet, ikinci aşamasında bunların 3 tanesi metinde bulunan kelimeler. O kelimeleri metindeki anlamları dışında cümle içerisinde kullanmamız istenmiş. Evet, şimdi bakıyoruz, bu kelimeler burada dursun. Bu kelimeleri metnin içerisinden hemen bakıp buluyoruz. Evet, kelimelerimiz eş anlamlı kelimeler olduğu için kelimelerimizden burada renk renk verilmiş kelimelerden de olabilir. Bizim belirginleştirdiğimiz kelimelerden de olabilir. Buna dikkat ediyoruz o yüzden. Evet, ben hemen göstereyim. Metnimizin içerisinde bu sayfada görmüş olduğunuz kelimemiz kahvaltıdan sonra Atakan çabucak günlük kıyafetlerini giydi ve hemen televizyon başına geçti derken kıyafet kelimesini görüyoruz bu kelime topluluğu içerisinde. Evet, kıyafet kelimelerimizden bir tanesi, hemen şuraya yazıyorum. Cümle içerisinde kullanacağım kelimemi. Önce kelimelerimizi belirleyelim. 3 kelime. Sonrasında bu kelimelerle ilgili cümleler oluşturacağız. Evet, hemen arka sayfasında bu görseli görmüş olduğunuz sayfada bu kelimelerden bir tanesi daha var. O da şurada görmüş olduğunuz yüz. Evet, yüz suratın eş anlamlısı olan kelimemizdi. Hemen buraya yazıyoruz.
Geçtik son kelimemize, metinde geçen son kelimemizde ufak kelimesinin eş anlamlısı olan küçük kelimesi. Evet, küçük hesap makinesini de uzaktan kumanda yapmıştı. Hatırlayınız. Evet, buraya ne yazıyoruz? Küçük yazıyoruz. Evet. Şimdi bunları metindeki anlamları dışında cümle içerisinde kullanacaksınız. Yani kendi cümlelerinizi oluşturarak bu kelimeleri cümle içerisinde kullanacaksınız. Evet, ben hemen örnek kendi aklıma gelen cümleleri oluşturayım. Hemen bir isim düşünüyorum. Melike kahvaltıdan sonra kıyafetlerini giydi. Ya da okul kıyafetlerini giyerek okul için hazırlığını yaptı gibi sizler de kıyafet kelimesiyle ilgili bir cümle oluşturunuz. Evet, geçtik yüz. Yüz benim yüzümden diye düşünüyordu. Yani benim yaptıklarım yüzünden. Evet, biz yüz kelimesini farklı bir anlamıyla kullanalım. Matematik sınavından 100 puan aldım. Evet, burada sayısal bir değeri ifade ediyor 100 kelimesi. Küçük. Evet, son olarak büyük, küçük, Herkes salonda toplandı. Evet, cümlelerimizi oluştururken cümlenin ilk harfinin büyük olmasına ve cümle içerisinde ve cümlemizin sonunda uygun noktalama işaretlerini kullanmaya dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. Evet, üçüncü etkinliğimizi tamamladıktan sonra dördüncü etkinliğimize geçiyoruz. Atakan'ın zamanını nasıl değerlendirdiğini söyleyiniz. Siz bir gününüzü nasıl değerlendirdiğinizi aşağıdaki yazma alanına yazınız. Evet, Atakan'ın bir gününü nasıl değerlendirdiğinden bahsedelim. Sabah erkenden kalkıp kedisi Çomar'la birlikte çizgi film izlemeyi çok seviyor. Televizyonla gün içerisinde çok fazla zaman geçiren bir çocuk. Bu onda artık bir televizyon izleme bağımlılığı oluşturmuş. Bunu atlatabilmesi için, bu bağımlılığından kurtulması için yeni hobiler edinmesi gerekiyor. En önemli ve en güzel davranışlardan biri olan mesela kitap okuma alışkanlığı. Yani böyle bir alışkanlık kazanırsa eminim ki televizyon izleme davranışı, alışkanlığı sonlanacaktır. Bu da Atakan'a önemli bir tavsiyemiz olsun. Evet, siz bir gününüzü nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bir gününüzü kısaca buraya özetlemeniz istenmiş. Mesela sabahları kaçta kalkıyorsunuz? Mesela sabahları bir günümü özetleyeyim. Mesela sabah erkenden uyanıyorum. Burada saat belirtmenize gerek yok. Genel konuşabilirsiniz. Yani bir sabah 9'da kalkıyorsunuzdur, bir sabah 7.30'da, bir sabah 8'de. O yüzden sabah erkenden uyanıyorum. Güzelce ne yapıyorum? Kahvaltımı yapıyorum. Şimdi bunu özetlerken bir gününüzü değerlendirmesini yaparken kullanacağınız alanı göz önünde bulundurmalısınız. Bu sebeple de ayrıntılarınıza ona göre yer vermelisiniz. Şimdi bizim kullanacağımız alan çok fazla olmadığı için yapmanız gereken ayrıntılara inmemek. Yani burada sabah erkenden uyanıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum, İşte tuvalet ihtiyacımı gideriyorum. Ondan sonra anneme babama günaydın diyorum. Sonra kahvaltı masasına geçiyoruz. Kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltıda şunları bunları yiyorum. Eğer bu şekilde ayrıntılı anlatırsanız zaten sadece kahvaltıyla bu boşlukları doldurmuş olursunuz. O yüzden çok fazla ayrıntıya inmeden yüzeysel bir şekilde erkenden uyanıyorum. Bakın uyuma, uyku faaliyetinden bahsettik. Kahvaltı.
Zaten güne kahvaltıyla başlamak gerekiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Gününüzün çok iyi geçmesi için. Kahvaltımı yapıyorum. Sonrasında ne yapıyorum mesela? Kahvaltıdan sonra yarım saat kitap okuyorum. Mesela şöyle diyebiliriz. Annemle eğlenceli akıl oyunları oynuyorum. Akşam yemeğinden sonra ailecek etkinlik yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir günümü kısaca özetlemiş oluyorum, değerlendirmiş oluyorum. Burada bunların hepsi örnek cümlelerdir, örnek bir akıştır. Sizler de bir gününüzü nasıl geçiriyorsanız müzik dinlemek, bisiklet sürmek, çiçekleri sulamak, onun dışında kitap okumak, yani birçok aktivite, etkinlik sayılabilir. Bunlardan en çok yaptıklarınızı, en sık yaptıklarınızı ya da en çok bahsetmek istediklerinizden bahsedebilirsiniz. Evet, dördüncü etkinliği de tamamladık. Beşinci etkinliğe geçiyoruz. Beşinci etkinlikte görmüş olduğunuz gibi sizler için bir resim çizme alanı var çocuklar. Resim çizme alanına gün içerisinde yaptığınız etkinliklerden birine uygun resim yapınız. Evet, dördüncü etkinlikte bahsettiğimiz ya da bahsedecek olduğunuz etkinliklerden bir tanesini buraya resimlendirebilirsiniz. Ya da bu etkinlikler dışında sizi çok etkileyen, çok heyecanlandıran, sizi çok mutlu eden etkinliklerden bir tanesini de resmedebilirsiniz. Evet, resimlerinizi mutlaka bekliyorum çocuklar. Kendi hayal gücünüzden yararlanarak resminizi oluşturun ve resminizi oluşturduktan sonra mutlaka boyayın resminizi ve bana göndermeyi unutmayın.
Evet, son olarak Atakan televizyon seyretmek istiyor. Metnimizin 6. ve son etkinliği, hemen etkinliğimize bakalım ve sonrasında dersimizi sonlandıracağız. Evet, 6. etkinliğimizde Atakan televizyon izlemeyi bırakıp merak ettiği konuları araştırmak amacıyla kütüphaneye gidiyormuş. Harika. Evet, biz az önce Atakan'a zaten televizyon izleme alışkanlığını terk etmesi için kitap okuma alışkanlığı oluşturması gerektiğini tavsiye etmiştik. Evet, o da bu tavsiyemize uymuş olacak ki televizyon izlemeyi bırakıp merak ettiği konuları araştırmak için kütüphaneye gidiyormuş. Harika. Ancak oradan kitap alabilmesi için kimlik kartı çıkartması gerekiyormuş. Ve bu kimlik kartı çıkartılmış. Öğrenci kütüphane kimlik kartı, bir görseli var. Adı Atakan, soyadı Kaynarca, okulu Yunus Emre İlkokulu, okul numarası 141. Evet çocuklar, Atakan'ın bu kimlik kartını da örnek alarak sizler de kendi öğrenci kütüphane kimlik kartınızı oluşturabilirsiniz. Bunu okulunuzun adını, kendi adınızı, soyadınızı ve okul numaranızı oluşturarak yapabilirsiniz. Mesela ben bir örnek kimlik kartı oluşturacağım şimdi. İsimler ve bilgiler tamamen örnek olması anlamında. Evet. Adı Merve, soyadı Güzelyurt, okulu, evet, okulunun adı Özel Bilecik Edebali Şehir, sığmadığında buraya geçebilirsiniz. İlkokulu, okul numarası kaç olsun? Mesela şöyle bir iki çizgi arasında belirtelim. 21 olsun mesela. Evet, sizler de kendi kütüphane kimlik kartınızı oluşturabilirsiniz. Görselin bulunduğu kısma isterseniz bir fotoğrafınızı yapıştırabilirsiniz ya da kendi resminizi oluşturup çizebilirsiniz, boyayabilirsiniz. Bu kısım tamamen size kalmış çocuklar. Evet, dersimiz burada sona erdi. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Derslerden sonra yaptığım uyarıları tekrarlıyorum sizler için.
Dersten sonra ellerimizi en az 20 saniye sabunla yıkamayı unutmayalım çocuklar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.